Ofansif Hoca ile artı birine soru çözümümüz tüm hızıyla devam ediyor. 8A sınıf mevcudu 30 kişidir. Gözlüklü kız sayısı gözlüksüz erkek sayısının 2 katıdır. Gözlüksüz kız sayısı gözlüklü erkek sayısının yarısı kadardır. Yukarıdaki bilgilere göre bu sınıfta seçilen bir kişinin gözlüksüz olma olasılığı. Evet arkadaşlar, ben kız öğrenci, erkek öğrenci yazalım. Şuraya gözlüklü yazalım. Şuraya da gözlüksüz yazalım. Öncülerimize bakalım arkadaşlar. Gözlüklü kız sayısı neresi? Şurada. Gözlüksüz erkek sayısının 2 katı. Ben buraya x dersem şurası 2x olmak zorunda. Devam ediyoruz ikinci öncümüz için. Gözlüksüz kız sayısı gözlüklü erkek sayısının yarısı kadardır. Ben buraya x dersem burası 2x olur. O zaman gözlüksüz kız öğrenci sayısı erkek öğrencinin yarısı kadar olur. Toplamda kaç x'imiz var arkadaşlar? 6x. Peki 6x sınıf mevcudumuz kaçtı? 30. Ben her tarafını 6'ya böldüğüm anda 6 ile birini götürdü. X eşittir 5 oldu. Benden ne istiyor arkadaşlar? Gözlüksüz olma olasılığı. Gözlüksüz olma kaç x arkadaşlar? 2x. 2x ise her bir x'i ben kaç bulmuştum? 5. 2 5 ile çarparsam da bulurum arkadaşlar 10. Peki arkadaşlar, olasılık benden ne istiyor? Gözlüksüz olma olasılığı. Gözlüksüz olan öğrenci sayısı kaç? 10. Peki 10. Tüm durumumuz kaç? 30. Ben her tarafını sadeleştirmeye gidersem her tarafını 10'a bölsem 1, 30'u 10'a bölsem 3. Doğru cevabımız C. Videomuzu devamı için abone olmayı unutmayalım.